Saadettin Köpek Allah'ın adaletini savunacak kadar şerefli biri değildir.
Tedbir almakla iyi ettim beyim. Bu hamle köpeğin elini, ayağını bağlayacaktır.
Emir Saadettin imdiye dek ne iplerden kurtuldu Artuk Bey. Bizim hamlemiz onu anca yavaşlatacaktır. Bir sonraki hamlesini bilemezsek Moğol itinin etmediği zulmedecektir bize.
Beyim, destur var mıdır?
Gel Bamsı. Hayrola Bamsı? Bu ne hal?
Beyim, köpek Karacahisar Kalesi'ne gelmiştir. Kendi gözlerimle gördüm.
Köpeğin kalede ne işi ola ki Bamsı? Emin misin?
Eminim beyim, eminim. Helena'yı görmeye gitmiştim. Yani beyim, Helena'ya babasının katiliyle ilgili haber vermeye gitmiştim. Tam dönerken bir de baktım ki köpek askerleriyle beraber kaleden içeri girmekte. Lakin beyim, saklanmışımdır. Kimsecikler beni görmedi.
Peki Bamsı. Demek Helena'yı görmeye gitmiştin ha?
Beyim.
İti andık, haberi geldi beyim. Bu köpek kalede ne arar?
Bir karın ağrısı olmasa kaleye gitmezdi Artuk Bey.
Tekfur'un ölümü Bizans'ı kudurtmuştur beyim. İntikam isteyeceklerdir. Köpek de.
Köpek de bedel ödeyip savaşı durdurma peşindedir. Ve biz bu bedelin ne olduğunu bulamazsak aldığımız tedbirler boşa çıkacaktır Artuk Bey.
Hesabını nasıl biliriz beyim? Bu köpek bildiğim en ketum adamdır.
Onun zayıf yanı gururudur Artuk Bey. Gözün üzerinde olsun.
Emrin olur beyim. Nefesini dahi elekten geçiririm.